Şu an mezarın başına geldim. Hiçbir baskı ve zorlama olmadan yaklaşık on beş dakika toprak altında kalacağım. Tabii güvenlik önlemlerimizi aldık. Ölmeden önce ölünüz hadisini tefekkür etmeye çalışacağız. O kabir günü bir gün hepimizin başına gelecek. Ama sanki gelmeyecekmiş gibi başka şeyleri çok fazla dert ediyoruz gibi. Bakalım inşallah bu tefekkür benim hayatımda bir şeyleri değiştirir veya belki sizlere de bir şeyleri değiştirmeye, hayatınızı değiştirmeye belki vesile olur diye bu videoyu çekiyoruz. Bakalım içeride neler olacak, neler yaşayacağım bilmiyorum ama korkuyorum. Daha şimdiden korkuyorum. Umarım hayatımda bir şeyleri değiştirmeye vesile olur. Umarım ölümü hakkıyla düşünebilirim. Şimdi başlayalım.
Durum böyle abi. Çok sıkıştım.
Sıkıştın mı? Abi sen artık kendine çevir. Kendine döndürsene abi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya da sen ayet-el kürsü okumaya başla dedim. Ben ayet-el kürsü okumaya başla.
Şimdi kabirdeyim. Sadece yanımda bir kamera, bir mikrofon ve bir ışık var. Ve bunlar da olmayacak. Şu an buraya gireli sekiz dakika oldu. Ve şimdiden inanılmaz bir bunalım hissediyorum. İnanın yalnızlık hissediyoruz ya dünyada. Emin olun buraya hazırlanmak için. Çünkü gerçek yalnızlığı burada hissediyorsunuz. Oh. Şimdi yukarıda beni çıkaracak bir ekip olduğunu bildiğim halde burada çok yalnız hissediyorum. Sanki sesimi hiçbir kimse duymayacak gibi hissediyorum. Hala toprak biraz düşüyor. Şu an oradan nasıl gözüküyorum bilmiyorum ama burası çok bunaltıcı. on dakikadır buradayım. Ve bunaltıcı. Aslında vücudum sıcak değil ama terliyorum. Soğuk ter gibi. Ne kadar dünyada güçlü de olsam burada hiçbir gücünün imkanı, hiçbir şeyin imkanı yok. Dilediğin kadar güçlü ol. Yine de bu toprağı itip buradan çıkabilecek güçte değilsin.
Şu an kariyer dertlerim aklıma geliyor. Hepsi önemsiz kaçıyor. Hepsi çok manasız. Hiçbir anlam ifade etmiyor buradayken. Çok saçma geliyor. Madem buraya gireceğim niye bu kadar uğraştım ki dünyayla? O kadar diplomalar al. Servetler harca. Bir ev, bir araba al. Sonra onu bırakıp buraya gel. Sakin kalabilmek bile çok zor. Gerçekten ölümü tefekkür etme konusunda çok zayıfım. Çok zayıfız. Ama buraya geldiğimde birçok şey değişti gerçekten. Allah'ım beni affet. Allah'ım beni affet. Rabbim beni affet. Çok bunaltıcı. Daha fazla dayanamayacağım. Allah'ım beni affet. Allah'ım beni affet. Kabrimi güzel bir cennet bahçesi eyle ya Rabbim. Tamam beyler, toprağı alalım.
Aç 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 aç. Aç. İyi misin abi?
Çok şükür. Of. Çok şükür ya. İçerisi çok bunaltıcı. Kabirde buna benzer bir şey yaşamak bile ne kadar ürkütücü ya. Allah Allah.
İyi misin abi?
Çok iyi değilim ya. Allah Allah. Kabirde buna benzer bir şey yaşayacağız değil mi? Ruhumuz ve cesedimiz aynı yerde olacak kabirde. Çok dar ya. Bak ben tam olarak ellerimi içeri sokmadım bile yani. Kefenin içine sokmadım. Kefenin içine sokup ellerimi hiç oynatamadığımı, ayağımı oynatamadığımı düşünüyorum Uğur. Gerçekten çok dehşetli ya. O sıkışıklık, o dar yer. Şöyle kafanda bir şey, toprak geliyor, ona müdahale edemiyorsun ya. Şöyle başını düzeltmek istiyorsun, düzeltemiyorsun. Allah affetsin. Allah'ım bizi muhafaza eylesin ya. Allah'ım rahmet etmezse çok zor ya. Çok zor gerçekten, kabir çok zor. Çok şükür ya. Aldığımız her nefes için hamdolsun. Allah Allah. Birisi öldü gitti diyoruz. Toprağın altına bırakıp gidiyoruz ya. Çok çok garip değil mi ya? Çok ilginç değil mi? Böyle ilginç bir olay varken, böyle bir hadise varken nasıl da olur? Başka şeyleri düşünebiliyoruz, hayret ya. Allah Allah. Unutmak bile yaşamımızı devam edebilmemiz için verilmiş herhalde. Yoksa devam edemeyiz ha. Ciddi söylüyorum Uğur. Hani bir hadis-i şerif var ya. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya, yarın ölecekmiş gibi ahirete çalış. Yarın öleceğimizi gerçekten düşünsek var ya, sonsuza kadar yaşayacakmış gibi çalışamayız yani. Zor bir şey, zor bir denge yani. Allah'ım bu dengeyi kurmayı nasip etsin ama gerçekten kabir çok zor. Bugün insanlar hiç ölmeyecekmiş gibi çalışıyor, evet. Orasını, hadisin o kısmını yapıyor, yapabiliyoruz ama yarın ölecekmiş gibi tefekkür edemiyoruz bence. Yarın ölecekmişiz cümlesini tam anlayamamışız. Uğur ne kadar olsa da yani sizin çıkaracağınızı bildiğim halde tırsıyorsun. Böyle çok acayip bir şey ya. Yani nefesin darlanıyor, terliyorsun. Serin olmasına rağmen terliyorsun yani. Soğuk soğuk terliyorsun. Allah Allah. Allah'ım bizi muhafaza eylesin ya. Kabir azabından muhafaza eylesin. Allah'ım ecnen azabı kabir. Allah'ım affeyle ya Rabbi. Affeyle. Bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Kabrimizi cennet bahçesi eyle ya Rabbi. Cehennem çukuru olmaktan koru ya Rabbi.
Çıkacağım mı abi gel.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.